Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün bir derste daha birlikteyiz. Ee, bu dersimizde bir sonraki derste işleyeceğim gramerde, gramerle kullandığım cümlelerde geçen kelimeleri vermek istiyorum sizlere. Ki daha sonra orada cümleleri kurduğumuzda aşina olabilirsiniz diye. Evet, başlıyorum arkadaşlar. İlk kelimemiz şemsiye. Şemsiye Korece'de usan demek. Usan. U, san. Şemsiye demek. Arkadaş, 친구. 친구. Klima, 에어컨. 에어컨. Klima demek. Kardeş, 동생. 동생. Kardeş demek. Yatak, 침대. 침대. Yatak demek. Sandalye, 의자. 의자. Yurt, 기숙사. 기, 숙, sa. 기숙사. Televizyon, televizyon. Televizyon. Oda ise 방 demek. 방. Evet arkadaşlar. İkinci kısma geçelim. İkinci grupta ise buzdolabı, 냉장고. 냉장고. Lezzetli, 맛있다. 맛있다, lezzetli olmak. Abla, 누나. Ama bu bildiğiniz üzere e, erkeklerin ablalarına kullandıkları kelime, kızlar birbirine onni diyor. Daha doğrusu kızlar ablalarına onni diyor. Erkeklerse ablalarına nuna diyor. Var, 있다. Yok ise 없다.
Evet arkadaşlar, kelime videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki derste biraz önce bahsettiğim gibi gramer öğreneceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.